Onun lastiğini oradan.
At gibi şey.
Bak hep hepiniz görün oradan.
Eşek gibi mi?
Dört sene Acemi Birliği'nde asker peşinde koşmanı da anca öğrenmiş.
Bak. Onu açma, onu açma.
Şu şu şu.
Hayır hayır, körüğün üstünde bak lastik var.
Bunu da yapmasalar daha iyi olur aslında ya. Çok güzel dorsayı mahvettik.
Şu.
Hayır abi, ortasına baksana.
Şu. Bir dakika abi, anlayamadım. Şu.
Körüğün körüğün.
Abi aşağı aşağı.
Aşağıdaki aşağı.
Heh.
Boruların altı.
Tam ortasında bak.
Ha şu, tamam.
Heh.
Ha?
Lastiği aç.
Açtım.
Onun üstünde şöyle bir demir olur her zaman.
Tamam.
Sağında solunda. Bak burada da burada. Demiri de burada. Tamam mı? Bak sağında bak, görüyor musun? İsterseniz buraya gelin. Bu tarafa gelin.
Ben gördüm.
Tek tek göstereyim.
Freni mi
Ben göremedim.
Heh, o işte bak, elinde tuttum.
Bu mu?
Heh.
Tamam.
Bakın tek tek gelin görün.
Şu demir.
Aynen. Bak oradan görün. O demir, tamam mı?
Heh, tamam doğru. Alttan onu.
Tamam.
O demiri sökeceksiniz. Onun bir tarafı tırtıklı. Yağız bak. O tırtıklı tarafı bunun içine atıp, tamam mı? Böyle bir çevireceksin onu, anahtar çevirir gibi.
Ha.
Ondan sonra o somunu da var arkasında zaten. O somunu da sıkacaksın. Sıktıktan sonra ama o işlemi yaparken ne yapacaksınız? Dorse freni şey çekicinin freni çekilirken sarıyı kırmızıyı söküyorsunuz.
Evet.
Ee, aracın da e, şey siyah tokozlamıyorsun ya, araba plekte zaten senin frenin çek tutar onu.
Takozluyoruz.
Ee, arabanın da e, şey şasenin de e, siyaha basıyorsunuz, freni boşa düşürüyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Sonra onu oraya sokuyorsun. Ondan sonra başlıyorsun onu sıkmaya. Somunu var zaten. Sen sıktıkça orada böyle bir pim var. Ee, o pim böyle geri geri gelecek.
Tamam.
Baskıyı azaltacak klipere, tamam mı?
Tamam.
Azalttığı zaman zaten teker kendiliğinden dönmeye başlayacak. İşte bu neydi?
Ya bu.
Balatan biter, sacı sürter, bir şey olur o zaman. Veyahut da e, fren körüğü arıza yapar o zaman.
Ha.
Olmadı.
Ver abi o vidayı, vidayı göstereyim ben kameradan da.
Yok daha şu anda yapma onu ben.
Tamam, kamerayı göster.
Oğlum onlar senin şeyini başa çıkaracaksın. Nerede?
Telefonu al burada bak.
Arkadaşlar dediği vida şu vida. Şu vidayı dedin açacağız.
Evet, on dokuz ila yirmi iki arasında tutuyor onu. on dokuz veya yirmi dokuz.
dokuz ile yirmi iki arasında. Bunu sıktığımız zaman freni devre dışı bırakıyor.
Tabii onu oradan söküp buraya takacaksın.
Oradan söküp buraya takacağım.
Anladım.
Telefon abi senin miydi?
Aynen.
Onu oradan sökeceğiz. Şu açtığımız yere takacağız.
Aynen. Takacak.
Sıkacağız.
Olmadı. Olmadı. Farz et ki olmadı. Yani arıza yaptı. O pim basıp duruyor. Ne yapacaksın?
Üstten açacağız. Üstte yeri var onun. Herhalde.
Üstte değil de bunda tekeri sökmen gerekiyor.
Şimdi abi ben bir soru daha soracağım.
O da bizi
Ben bir kere Antalya'da kaldım. Bana usta dedi ki indim, görüntülü aradım. Bunlardan birini kırdım ben. Ondan sonra buradaki çok güzel.
Çok gidemezsin. Çok gidemezsin.
Vallahi Antalya'dan şeye kadar, İzmir'e kadar geldim.
Geçen gene biriniz yapmışsınız, onu gördüm.
Ha.
Hatta buradan Cantır Parkı'na gittim almaya. Baktım tek kablo kırık. Hangi akıllı yaptıysa.
Evet.
Araba e, fazla uzun gitmez öyle. Çünkü bunda bir, birisi giriyor, birisi çıkış, tamam mı?
Kötü diyorsun ha.
Ne yaparsan yap o pin basacak.
Evet. Evet.
Ha.
o pim oraya girecek ki şey yapacak.
İşte o H V F'de dediğin olay oydu değil mi?
H F F'deki tekti. Bunda da tektir. Teki kırdığın zaman çeker onu.
Hı hı.
Ha.
Tamam mı? Şimdi.
Birinde de dediğin gibi olmadı, bana sarıyı söktürdü.
Onu ben yapmadım. O altı ay önceki.
Sarıyı mı kırmızıyı mı birini söktürdü.
Şimdi bak.
Onu pek yapmayın. Yağmurlu havada onu zaten ben sorarım genelde.
Evet.
Denk gelmiştir.
Bir tanesi kapma yapmış.
Havada yağmur var mı diye. Tamam mı?
Evet.
Yağmuru sen dorsedeki sarıyı çektiğin an dorsedeki freni iptal etmiş oluyorsun.
Fren yok. Yavaş yavaş gittim ben öyle.
Ya gidersin. Gidilmez diye bir şey yok. Çekicinin frenlerine dayalı. Aşırı rampa, aşırı yük olmadığı zaman gidersin.
Evet.
Ama sağlıklı bir şey değil.
Değil.
Tavsiye etmem.
Aynen.
Ama oldu ki çok frenin ısındığı, ateş yaptığı veya yeni balata değişti. Tamam mı? Önünde düz, çek git yani, yavaş yavaş git.
Bir düzgün yere girene kadar gidilebilir yani öyle.
Heh. Yani şimdi önemli olan taraf bu taraf. Tamam, şu şeyin orada, zekenin orada dur Recep.
Ben mi orada durayım?
Aynen.
Aşağıdan mı gireyim?
Yukarıdan ya. Aşağı girmene gerek yok artık.
Tamam abi.
Tamam.
Zincir kamera bak.
Evet abi.
Hı. Bak şimdi buranınkini körlerken burası öne ve arkaya körükten hava dağıtıyor. Dağıtıcıyı buraya koymuş. Kimi arkaya gelir.
Orta.
Böyle görürseniz bak üçlü. Tamam mı?
Evet.
Bu başka yere deviriyor. Rentile deviriyor. Tamam. Bunu gördüğünüz zaman buraya T yapmanız gerekiyor. Yani bunu kestiğiniz zaman havasını, tamam mı?
Ha bu körüğün şeyini şuradan kırdığımız zaman bu körük patladı atıyorum.
Arkaya da gidecek şekilde ayarlamamız lazım.
O zaman arkalara da havayı keser. Tamam mı?
Ha.
Buna T vermeniz gerekiyor. Yani ne yapacaksınız?
Onu kesince T vereceksin, arkaya gitmesini sağlayacaksın.
Tabii her iki tarafa da, öne de arkaya da, iki tarafa da gidiyor.
Ha.
Bir tanesi ana veriyor, bir e, sağ ve solda önle arkaya veriyor.
Tamam.
Tamam mı?
Yani bunu bypass edeceksin, arkaya direkt geçiş sağlayacaksın.
Tabii arkaya ve öne.
Şimdi bizim bu körüğümüz patladı abi.
Evet.
Biz bunu e, kırdık, kestik bunu.
Evet. Evet.
Kestik diyelim. Sonra buna bir T takacağız.
Aynen tam oraya.
Öbürünü
Bak.
Buradan da şunu
çıkaracaksın.
Ya da ya da
çıkartacağız.
Onu da takacaksın.
Buna
ya da alttan bunu yirmi sekiz söküyorsun, tamam mı?
evet.
Bunun altına bak, bunun altını körleyeceksin.
Şunu.
Ne yaparsın? Bir pelçin bile bunun altına soksan, kapatsan, sıksan geriye hava vermez.
Evet.
Ya da bunun altına en kolayı ne yaparsın biliyor musun? Bijonlar var ya, bizim bijonlar.
Evet.
Sıktın bijonu şey yaparsın, onun altına kör topa takarsın, gene onu kapatırsın bir şekilde.
Tıpa bu. Evet.
Kapanır yani. Hı? Önemli olan bu.
Ama en basit.
Eğer ki bunu tek taraflı yaparsan fazla gidemezsin. Körükteki havayı çabuk bitirir çünkü arkadan kaçırıyor.
Ha.
Onu e, bypass etsen, burayı da yapsan bu sefer ön körüklerden böyle yamuk da gidersin. Önde bunları da patlatma ihtimali yüksek.
Evet.
O zaman oraya T'leyeceğiz.
Aslında var ona rağmen her
T'leyeceksin.
Mecbur
ihtimale karşı
Ha, ama ne yaparsın?
T'leyeceğim.
bulundurmak lazım ha şey cebinde.
Dediğin gibi kısa kendimi emniyete alayım diyorsan hemen kır. Önemli değil. İki taraftan da kır kabloyu. Yani nereden gelir? Buna nereden geliyor?
Şu.
Çek yok. Dağıtıcıdan o. Tamam, ön arka oradan, tamam. Bunu bunu kırdığın zaman bu kesmiş olursun oranın havasını.
Bunu kırdığımız zaman.
Tamam. Üstten giriyor ya bak.
Evet.
Üstten
Üstten giriş.
Buna geliyor bundan.
giriyor bak.
Şunu, şununkini de bunu kırdığımız zaman keseriz.
Onlar sağ solu besliyor. Neyi?
Şu onunkini de.
Tabii.
Bunu kırdığımız zaman.
Üstten geliyor zaten böyle.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Onu kesersin. Öne de geldiğin zaman bak önünde.
Burada iki T atmış bak. İki tane üstten geliyor.
En, bak baktığınız zaman en kolay ne? Tekli çıkıyor bak.
Gele gele böyle en son.
Evet.
Tamam, tekli çıkıyor. Tekli çıktı mı hiç korkmayın. Kestiğimiz zaten hiçbir yerde hava sorunu olmaz.
Gitmez.
Bir, bir sorun da olmaz.
Zaten anadan oraya da atmış onu.
Bundaki fren körüğü bak Gökhan. Gökhan nerede?
Buradayım burada.
Heh, bak senin dediğin bu. Bunun hortumunu kırdığınız zaman bu kendini çeker. Buna tabii.
Şeytanın.
Bu dingili e, fren körük sistemleri farklı. Ama havayı kesti mi bu döner zaten. Bunda sorun olmaz. Fren körüğü arızasında. Körük arızasında gene aynı zaten. Hı? Cızır cızır balatanız bittiği zaman da aynısını yaparsınız.
Tamam abi.
Ama şeyde.
Bir de bazen sıkma mıkma yapıyor diyorlar, gevşetiyorlar.
O kap.
O dediğin şey deminki anlattığın şeydi değil mi abi?
Heh, ona, ona geldi. Ona geldi.
Sıktı diyelim atıyorum, fren sıkıyor bir taraf.
Ona geldi. Fren sıktıysa
Kapma, kapma dediğimiz şey değil mi? Tutuyor böyle.
Şundan.
bak şimdi. Herkes burada görsün elimle. Bak burada. Sıkma, gevşetmeyi burada bak lastiğin içinde on numara şey vardır. Anahtarı vardır bunun. Bak burada görüyor musun? Heh.
Kafanı vurma.
Aynen.
Pas düştü.
on numara onun anahtarı var.
Şu mu?
Onu açıyorsun bak bu tarafta, bu tarafta. Burası bak, şurası. Tamam, gördün mü burası?
O zaman bize anahtar lazım abi.
Bu lastiği açtığın zaman on numara anahtarı var.
Anahtar.
Kendi anahtarı var ama, tamam mı? Ya da on iki on üç anahtar onun.
Recep sen göstersene, göremedim ben.
Ondan onu çevirdiğin zaman, ama onda da ne yapıyorsun?
Gökhan, evet. Bize bir İngiliz anahtar lazım.
Şunu mu dedi acaba?
Onda da aynı şey. Sarıyla kırmızıyı çekiyorsun. Dorse frenini boşa alıyorsun. Yani siyaha basıyorsun. Boşa düşürüyorsun ki o rahatlasın. Yoksa takılıyken onu çevirme şansınız yok. Hatta kliperin içindeki e, şeyle dişliyi kırarsınız.
El freni bırakık olacak diyorsun ha abi.
Tabii kırarsınız, o olmaz. Örnek hortumu bir çıkarsın.
Abi ben o vidayı göremedik ya.
Hortumu yakalana kadar canım çek.
Kılçığı alırken dört kişi yaralandı.
O vida hangisiydi İbrahim abi, bir daha gösteriyor abim abi.
Bak abi buradaki şu, tamam mı? Hepsinde değişir. Bak bu lastik zaten.
Ha şu.
Bu lastiği açarsın.
Ha kaliperdeki şey.
Tornavidayla. Aynen. Kliperin içinde zaten o değil.
Kaliperin üstü.
Ben de çeksene
Şu mu?
İki, bu bazen sağ taraf veya bir sol taraf hava almaz. Hava tüplerini kontrol etmeyi biliyor musunuz?
Altta şey var.
Aynen, tapasına bakacaksın, hava var mı yok mu? Körükler hava almaz, kalkmaz havaya.
Ben, ben de şunu su kazan olarak kullanacaktım neredeyse.
Biz o alttakilerde
Hortumu böyle orada.
alttakilerde şey oluyordu genelde. Biz şeyde çalışırken şeyde limanda basıyorduk, su çıkıyordu alttan.
Var, onlarda da var.
Şu bak lastik, hatta bagaj lastiğinin de
Ama kurutucular var o suyu normalde.
He, kurutucu.
eskisi gibi yok mu ya?
Ama suyu boşaltman lazım.
Bastır, bastır, kimisi basıktır. Heh,
He. Su
Şuna bastın
tamam bak,
geliyor mu?
mı?
hava var.
Su geliyor mu Recep?
Yok.
Ha yok.
Gelmiyor değil mi?
Kurutucusu sağlam.
Kurutucusu sağlam.
Heh.
Şunda?
Birisi körük için, birisi fren için onların.
Bize şey komple su geliyordu.
Reis gelmişken şunu da bir deneyelim.
Çünkü çok aşağıdaydı şöyle.
Su geliyor mu gelmiyor mu?
Onu yapmadan şey hava bir şey
Kurutucu ya gelmez ya. Onlar yeni ya.
Aynen.
yapmıyor, dolmuyor biliyor musun? Bir de freni çok
Aynen.
Bu eski Ford'lar var ya yirmi beş yirmi dev Fatih, onlar da
Boşaltacak ki hava.
Bazen kendini ne yaparsa yap,
geliyor.
Yanda yanda.
bazen de araba böyle kendini kesinlikle bırakmaz. Bak böyle ileri geri yaparsınız, onu yaparsın, bunu yaparsın, bırakmaz, tamam mı? O zaman bu namussuzun içinde iki tane orluk var, patlıyor kenarda. Ee, tam bir tanesi burada, bir tanesi burada zaten. Şu kapağı açtığın zaman önüne geliyor, tamam mı?
Çek, çekiyor mu?
İstop e, rentili diyorlar zaten. Bu patlar. Bu patladığı zaman bu e, havayı dışa verdiği için karşılama yapıyor. Tekerleri kilitliyor. Ama altısını da kilitler.
Ha.
Evet.
Tamam mı? O zaman bilin ki bundan. Yani araba hiç oynamaz.
Ha.
Bunu birkaç çeşidi var.
Bunları birbirine ekleme yapabilirsiniz. Buradan söktüğün zaman yirmi iki olacak. yirmi iki ile ara parça koyup direkt yapabilirsiniz bunu. Arabayı yürütürsün yani.
Ha.
Ama istoplar gider yani.
Anladım. O zaman bunları maket bıçağıyla keseceğiz.
Kesmeyeceksin, sökeceksin.
Ya.
Sökeceksin.
Onu araya jack taka
Sökeceksin.
Onu kesin abi.
olabilir.
Doğru değil.
Jack'ın varsa kes.
Ha, jack varsa, jack var benim.
Jack varsa kes.
Evet.
Ama bunları dileğin kesme, buradan sök.
Aynen.
Araya mışonları var böyle.
Benim bir jack var onun şeydi.
Birbirine sık sık sıkarsın.
Hortumlar çünkü bir daha çakaman oraya.
O
Tamam mı?
Çakmazsın oraya.
zaman hortum jakı da bulundurmamız gerekiyor arabada.
Abi şimdi sarıyı mı keseceksin, kırmızıyı mı keseceksin? Şimdi bizim burada asıl olan şey ne? Çok bilmiyoruz atıyorum ama arabayı bir tesise kadar yürütmek veyahut da şeye götürmek yani.
Yürütürsün. Evet.
O tehlikeli yerden çıkmak
En yakın şeye servise bıraktım.
Şimdi buraya senden geliyor, tamam mı?
tünelden.
Kafadan geliyor. Buradan rentile gidiyor, tamam mı? Rentile gittiği için direkt vereceksin, gitsin.
Evet.
Tamam mı?
Ya o zaman ama bu, bu bunlar iptal ediyor.
Ama öbür taraflarını iptal etmiş olacaksın.
Evet.
Bunlar iptal oluyor. Direkt havayı vermiş oluyor.
Aynen. Aynen.
İbrahim abi şunun ayakları düştü. Ayakları oraya koydum ben.
İyi yapmışsın. Niye? Niye?
Şey, ne de biliyorsunuz mu?
Kendi kendine düştü.
İki bak, bunda çok hata yapıyorsunuz.
Arka dorse.
Bunu bilmeniz lazım. Bunda çok hatalar yapıyorsunuz. Bu şimdi dorse söktü. Size operasyoncu dorse veriyor. Yurt dışından geliyor genelinde. Yurt dışında geldiği zaman yurt dışındaki adam tabii göründüğü gibi burada kullanıyor ama biz yurt içinde burada kullanıyoruz. King pimini. King pimi bağlı bunun. Tamam mı? Yurt dışındakilerin çok yakın kullanıyoruz. Hatta biraz daha onlar plate'i biraz daha yanaştırıyor. Ve on altıyı geçmemesi gerekiyor orada. Şimdi bizimki oynadıklarımızda bu sefer böyle taktığınız zaman ya çok vuruyor öne ya da çok aşıkta oluyor böyle. Ama normalde biz önde kullanıyoruz.
Şurada.
Bilginiz olsun, evet. Böyle arkaya vuruyorsa yurt dışında arkada kullanıyoruz.
Yurt dışında mı?
Ama orada kiralıklarda varsa kiralıklar önde kullanıyor.
Bunu nasıl kaydırıyoruz ya peki? Efendim Burak. Efendim.
He?
Onlar bunlara yapıyorlar.
Onları şey yapacaksın. Söyleyeceksin bana, seni göndereceğim yani.
Evet, seni arayacaktım dedim Emin yanında diye
Sen ayarlayamazsın.
Ben, benimkiler bir taneydi.
Emin aradı.
Üç tane daha bunun gibi yaptırdım.
He, şu İbrahim abi ders veriyor, ona
Geriye aldırdım.
Ha yerin değişti.
Yedi
şu an çalışıyor.
Tamam.
diş benimki yedi diş geriye çık.
Olmaz. İki burada, burası çok önemli. Çoğunuz burada çok hata yapıyorsunuz.
Tamam, Çatalca Çelikor.
Ha maşallah.
Konumunu atar mısın bana sana zahmet?
Sen de şeyi bağlamışsın lan bunu.
Frende gelen mi yoksa burada var mı o?
Ha.
Tamam.
Zekaylı mı ya?
Zekayı belli zaten.
Tamam, Çeliko'ya atıp geçiyorum.
Sarıyı marıyı karıştırmış. Patlamış, sarıyı takmış.
Tamam. Ben takmadım abi, onlar taktılar.
Kim taktı? Şimdi
Ben aldığımda öyleydi.
klorun hava kaplinleri klorun olursa pek sorun olmuyor. Uzun yıllar gidiyor ama bazıları Aydın marka oluyor, tamam mı? Aydın markada bastığın zaman şu hemen başı eğiliyor.
Eğiliyor.
Eğildiği zaman buraya hava vermiyor. Siz de gidiyorsunuz, diyorsunuz ki hava yok, hava yok, hava yok. Veya tekerler kilitliyor veyahut da sürüyor, gelmiyor.
Seninkisi de başkaydı. Seninkiler orijinaldi de seninkinin zamanı gelmiş. Onlar olduğu zaman zaten buradan aradan baktığınız zaman görürsünüz. Öpmez birbirini. Lastikler birbirini öpmüyor. Öpmediği zaman buna hava gitmez. Öpecek ki sibop bıraksın.
Öpecek ve basacak.
Tabi.
Dorse mi dedi o?
Çekicininki sibopludur. Siboplu olan dorse, kaprininki sabittir. Ee, o onu öpecek ki sibop bıraksın kendini. İki, A B S'yi bağlarken hatalar yapıyorsunuz. Kırıyorsunuz burayı. Kırdıktan sonra bu çok yakın fişler içinden çıkıyor.
Abi neden o etiketi vurmuşlar? O kafamı karıştırdı geçen gün benim ya. Hepsinde öyle.
Ne diyor biliyor musun o etikette?
Bak E B S, A B S takılmaz.
Mümkün oldukça çiftli kullan diyor. Tekli kullanma diyor.
Tamam, anladım.
Tekli kullanırsan diyor sağa yakarım solu yakmam. Solu yakarım sağa yakmam diyor sistemime göre diyor.
Yani böyle kullanma mı diyor?
Yani çiftli kullan diyor. Yani böyle elektrik kablolarını çiftli kullan diyor. Tekli A B S'ler var ya hepsi bir arada.
Ayrı ayrı kullan.
Ha, anladım.
Onları kullanmamaya gayret et diyor. Kullanma diyor yani. Zaten çarpı atmış. Benim sistemim ona yakın değil diyor yani.
Abi
Ona vermiş buraya. Ya burada vermiş ama kullanma diyor yani.
bizimkisi bizimkisi standart mı şimdi?
Genelde frigolar takıyor onu ama bizimkiler normalde biz çiftli kullanıyoruz. Bizimkiler genelde çiftliğe göre ayarlı. Tekli taktığınız zaman bazı yerleri yakmaz. Sinyali yakmaz, parkı yakmaz, sisi yakmaz.
Birini garanti yakmaz.
Muhakkak bir şeyi yakmaz yani.
E B S'lerde problem olmuyor da diğerlerinde oluyor.
Onlarda da olur. Onlarda da yakmaz.
Oluyor mu?
Onların da aynı. Onlarda da yakmaz. Hiçbir şekilde sorun oluyor onlarda. Çünkü
Şu bez çok çirkin ya.
belki fabrikadan alındığında oluyor ama. İki, bunları bak kaybediyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Gerekirse bunlara punta attırın.
Aa, çıkmasın diye.
Bunlar buradan çıkıyor, sonra bunu düşürüyorsunuz boynuzu, gidiyorsunuz. Ondan sonra tam trailerden alıyorsunuz. Bu sefer onu alan adam geliyor diyor ki abi benim boynuz yok. Boynuzu almışlar. Abi tanesi yirmi bin lira.
Oo.
Onu size söyleyeyim. Bir de
Bir de yolda düşse temelli sıkıntı. Kaza,
çok düşüren oldu. Olmadı. Buradan punta attırın. Zekayı buna punta attır.
kaza, kazaya da sebebiyet verir.
Tabii.
Arkadaki arabaya.